Hepinize yeniden günaydın. Şimdi yeniden yeni tuttuğumuz eve gideceğim. Bugün interneti bağlamaya gelecekler. O yüzden orada olmam gerekiyor. Kapıyı açacağım ve onlar da işlerini yapacaklar. Kutuyu takacaklar. Normalde buranın telekomu kutuyu gönderdi bizim şu anki evimize. Elimizde duruyor. Şöyle bir modem kutumuz var ama eve geçip onları beklemem gerekiyor. Bugün için termin, yani randevu verdiler. Gidip orada bekleyeceğim. Sabah 10'la akşam 4'e kadar gelmeleri gerekiyormuş ama bir saat aralığı vermediği için maalesef yeni evde kimse de olmadığı için, ev boş olduğu için gidip orada beklemem gerekiyor. Bilgisayarımı, kitabımı aldım. Şöyle hatta çanta hazırladım. İçine termosa çay dahi koydum. Evde eşya da olmadığı için şöyle kilim falan aldım. Minder aldım. Böyle çantamda sırtlanacağım, gideceğim. Evde biraz böyle birkaç saat takılacağım. Umarım birkaç saat içinde gelip hallederler. Çünkü gün içinde yapmam gereken birçok iş de var. Bir de internetsiz olmak sıkıntı olacak en azından bağlanana kadar. Öyle işte, şimdi bunları sırtlanayım. Bakalım boş bir evde zamanımız nasıl geçecek, neler yaşayacağız bugün. Ben de açıkçası sabırsızlıkla ve merakla bekliyorum bugünü. Şimdi yukarı çıkacağım. Anahtarı önce bir vereceğim bizim üst kattaki komşumuza. Kendisiyle ara sıra böyle birbirimize paslaşıyoruz. O anahtarını ara sıra bize veriyor, biz ona veriyoruz. Çünkü bazen böyle su tesisatçıları geliyor, bütün binanın su tesisatlarını kontrol edecekler. Ya da işte kaloriferle alakalı, yakıtla alakalı bir şeyler oluyor. Bugün de öyle bir gün. Doğalgaz için bakmaya gelecekler. Evde de olmayacağım için anahtarı ona verip ondan rica edeceğim. Anahtarı biz normalde komşuya verecektim. Kendisi dün akşam kapıda kalmıştı. Bize buyur etmiştik. Ve bir saat falan oturmuştu. Sonrasında annesi gelip anahtarını vermişti. Yedek anahtar. Şu anda kendisi olmadığı için maalesef anahtarı ona teslim edemedim. Direkt bu şekilde yola düşeceğim.
When I get up, the lights come on, so take a good look. 'Cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture, baby, if you wanna last long. All time good high, don't ask me why.
Evet, eve geldim. Tam buraya yürürken böyle eve varmaya 4-5 dakika mesafe kalmışken aradılar Telekom'dan. Geliyoruz, müsait misiniz diye sordular. Ben de 5 dakika oradayım dedim. Orada mısınız diye sordum. Geliyoruz dediler. Öyle tam iyi zamanlama oldu. Yoksa tüm gün burada takılacaktım boş boş. Şöyle evin halini kısaca göstereyim. Öyle bir şey olmadığı için az önce size gösterdiğim gibi kilimleri falan getirdim. Şurada duruyorlar. Kilim, minder falan serip şurada bilgisayarda takılacaktım bir iki saat. Artık haber gelene kadar ama geliyorlar, o yüzden evde takılma işi iptal. Onlar işini yapsınlar, modemi bağlasınlar. Sonra ben de çıkıp tekrar eve dönerim. Çünkü bugün yapılacak bayağı işlerim var. Birçok iş birikmişti gerçekten. Bir de bir yandan ev işleriyle uğraşınca böyle işlerde zaman zaman aksayabiliyor. Öyle anlık olarak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Daha önce denemediğim bir türdü YouTube kanalımda. Umarım bu sizler için de faydalı olur. Çünkü her aşamayı tek tek olduğu gibi paylaşmaya çalışıyorum. Ve bu serinin devamı da gelecek. Çünkü <laughs> evde yapılacak çok şey var. Gördüğünüz gibi ev bomboş.
Caroline, don't cry, baby, it's no concern.
Oh, touch and go is what I know, but I can learn.
Evet, Telekom'dan abimiz geldi. Şimdi buradan bağladı. Önce bir modemin bağlanacağı o girişi bulmaya çalışıyor. Ben de bilmiyordum. Bayağı ikimiz birlikte aradık, bulamadık. Sonra şurayı tahmin ettik. Şunun içinde olabilir gibisinden. Bir eğildik baktık şurada. Şu dolabın altındaymış. Şimdi bunu bağladı. Sonra da kilere indi. Kilerde buranın bağlantısına, apartmanın internet bağlantısını buldu. Dedi siz çıkın. Beklemenize gerek yok. Ben bunu takıp ondan sonra geleceğim. Şu an onu bağlıyor. Tekrar yukarı çıkacak. Buradan da modeme bağladıktan sonra işi bitecek. Evet, internetimiz hazır. Gördüğünüz gibi şurada bir modemimiz bulunmakta. Evet, ilk kez modem görmüş gibi davranabilirim. Çünkü bizim için ilk heyecanlar bunlar gerçekten. Almanya'da her şeyi hazıra konduğumuz için eşyalı ev, hazır internet, hazır elektrik gibi şeyleri gördüğümüz için bu aşama artık bizim için yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Bunu da zaten tüm heyecanla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İnternetimiz hazır. Abimiz çok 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 kibardı. Bu arada yan odada bayağı eko geliyor. Tahminimce size de ses ekolu gelebilir. Burası birazcık daha iyi. Abimiz çok netti, çok kibar bir abimizdi. Geldi bunu bağladı böyle. Her şeyi sorunsuz halletti. Seviyorum ya böyle güne karşına çıkan insanlarla başlayınca o gün de öyle pozitif ve güzel geçiyor. Bugün şu anda o moddayım. Sabahın erken saatlerinde. Güzel, her şey yolunda gidiyor. İnşallah hep de böyle gider. Tabii ara sıra aksilikler olacak çünkü taşınmak dediğimiz şey öyle kolay şeyler değil. İyi şeyler kadar böyle aslında hesapta olmayan şeyler de çıkabiliyor ama ne olursa olsun bir şekilde bunları da zaten göğüs germek durumdayız.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up.
Evet, evden çıktım. İnternet işini çözdük. Şimdi de doktora gideceğim. Geçenlerde paylaşmıştım hatta, fizyoterapiste başladım şimdi. Çünkü boynumda bir ağrı vardı son zamanlarda sürekli. Artık herhalde bilgisayar başında oturmaktan, sürekli öyle sabit şekilde masada çalışmaktan olsa gerek. Doktora gittim. Anlattım şikayetlerimi. Böyle böyle işte boynumda falan ağrı var. Biraz rahatsız ediyor beni. Duruşumu da etkiliyor şeklinde. Bunun son zamanlarda arttığını düşünüyorum dedim. O da beni inceledi falan, böyle bir film falan çekti. Sonra dedi ki yani bir problem falan yok dedi. Ağrı olabilir dedi ama genel olarak bir problem durmuyor. Ama yine de fizyoterapiste yönlendireceğim seni dedi. Ben de tamam dedim. İyi olur çünkü zaten fizyoterapisti de düşünüyordum. Sağ olsun birkaç arkadaş yazdı hatta hani fizyoterapiste gitmen lazım falan gibisinden. Öyle işte fizyoterapiste gidiyorum ben de şimdi işte yeni başladım.
5 ya da 6 seans. 6 seans gidecek, evet. 6 seans sürecek. Ortalama haftada bir, haftada iki şeklinde böyle bir termin, randevu verdi fizyoterapist. Doktorun vermiş olduğu kağıtta önerdiği fizyoterapiste gittim. Bizim semtte zaten. Fizyoterapistlik süreç de çok kısa oluyor. Ben daha uzun olur diye beklemiştim ama geçen gün ilkine başladım. Bugün ikincisine gidiyorum. İlki 15 dakika sürmüştü. Niye böyle bilmiyorum. Bu işlerden anlayan arkadaşlar, fizyoterapistler falan varsa aşağıya <laughs> yorumlarını yazsınlar. İlki için 15 dakikaydı. Bakalım bugün ne kadar sürecek. Bir de ondan egzersiz isteyeceğim. Özellikle böyle sporsal aktivitelerden uzak olduğum için bu tarz problemleri engellemesi açısından egzersizler çok öneriliyor. Benim de böyle bir programa ihtiyacım var. Bakalım kendisi bana böyle bir şey önerecek mi? Bu arada giderken kamerayı biraz sokağa çevireyim istedim. Buraları böyle sonbahar haliyle eminim görmek isteyen birçok arkadaşımız olacaktır. Ben <laughs> paylaşmayı seviyorum en azından. Yaprakların haline baktığımızda gerçekten böyle <laughs> üzerinden geçerken çıtır çıtır ses çıkıyor. <laughs> Yok, garip gelecek belki ama bana biraz baklava hissini veriyor. Hani o baklavanın böyle taze olan baklavanın özellikle üzerinden böyle çatalı vuruyorsun ya. Tam onun yarattığı ses gibi. Şöyle bakın. <laughs> Bana öyle geliyor en azından. Bir yandan tabii hava böyle serin ama öte yandan da güneşli. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı güneşli, güzel bir gün. Hafif rüzgarlı olsa da. Ama güzel ya, yani en azından gri havadan her türlü iyidir. Çünkü burada en çok karşılaştığımız hava özellikle bu mevsimde, yani sonbaharda ya da kışın gri, o böyle karanlık hava olunca biraz şey oluyor, insanın böyle modunu zaman zaman bu mevsimlerde düşürebiliyor. Ama şunu da altını çizmek gerekiyor tabii ki. Şu an saatler geriye alındı Almanya'da. Bundan ötürü de gün artık özellikle saatler geri alındıktan sonra hava çok daha erken kararıyor. Yani kısa sürede gün bitiyor. Eğer güne gerçekten erken başlamıyorsanız zaten o gün bitiyor, ölüyor. O yüzden zamanı iyi değerlendirmek gerekiyor. Neyse. Rüzgarlı da olmaya başladı. Şimdi açık yola çıkınca rüzgar daha da çok etkili oluyor. Şimdi buraya da kapatıyorum zaten. Fizyoterapiste geldim sayılır. Bakalım oradan neler çıkacak karşımıza.
And I've come out here to say, babe, you're the rose in a garden, and it shows if I'm honest.
You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you.
Evet, fizyoterapistten çıktım. Yine bugünkü seans da 15 dakika sürdü. Sordum, dedim hep böyle 15 dakika şeklinde mi sürecek yoksa daha uzun da mı olacak diye. 15 ile 20 dakika arası değişiyor dedi. Bilmiyorum, ben sanki bu işlemler daha da uzun olur diye düşünmüştüm. Böyle bir saat falan gibi aklıma geldi ama yani çok da emin de olmadığım için, çok da konuyu da tam bilmediğim için ya da herkese özel farklı programda olabileceği için bir şey de söyleyemedim. <laughs> Yaprakların dansı dikkatimi çekti. Her neyse, durum böyle. Bir de şeyi sordum. Hani dedim ki ben böyle spor yapmak istiyorum. Hiç spor yapan biri değilim. Ne önerirsiniz bana, ne yapmalıyım? Çünkü omuzlarımda ağrı var, işte boynumda ağrı var. Bunun için ne yapmalıyım diye sordum. Şey dedi işte evde spor yapabilirsin. İşte böyle omuzlarını çalıştıracak işte böyle esneme hareketleri falan yapabilirsin dedi. Ağırlık çalışabilirsin dedi. Yani ağırlıktan kastı aslında şeydi. İki tane işte ağırlığa sahip şeyi alacaksın elinde böyle. Geriye doğru yaslanacaksın. Şöyle çapraz şeyler yapacaksın. Birkaç hareket gösterdi. Onları yapabilirsin dedi ya da ona benzer farklı şeyler yapabilirsin dedi. Ama bunu da herhalde birazcık kendim de bireysel olarak araştırıp bu konudaki şeylere bakmam gerekebilir. Belki YouTube kanalından falan böyle YouTube'dan bir şeyler çıkabilir karşıma diye düşünüyorum. Öyle yani. Fizyoterapist maceramız da bu şekilde. 5-6 seans sonrasında zaten inşallah biraz düzelir ama önceki gitmiş olduğum ev doktoru da şey söylemişti. Spor yapmalısın çünkü fizyoterapist tam olarak çözüm değil. Evet faydalı olacak ama esas çözüm düzenli spor yapman demişti. Bende de olmayan bir alışkanlık bu. Bakalım aslında spora da başlasak güzel olacak. Bu arada yol üzerinde bir ilana denk geldim. Onu size paylaşayım istedim. Böyle Hamburg'da bazen iş arayanlar falan oluyor. Yani Hamburg'da yaşayanlar ya da Almanya'nın başka şehirlerinde yaşayanlar da olabilir. Ya da Türkiye'den Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlar da olabilir. Mesela bu ilanda su tesisatçısı, gaz ve su tesisatçısı arıyorlar. Yani ilanı şurada görüyorsunuz zaten. E-mail adresi var. CV ve <clears throat> başvuru metninizi oraya yazıp gönderebilirsiniz. Bu şekilde belki bir şeyler olabilir. Yani ben gördüm diye paylaşayım istedim. Bunun gibi daha fazla ilanı zaten aslında ben Instagram'da Almanya'ya Göç sayfasında paylaşıyorum. @Almanya'yaGöç birleşik şekilde zaten ekranda da yazacağım. Aşağıdaki açıklama kısmına da bırakacağım. Almanya Göç'ten şu aralar her gün düzenli şekilde iş ilanı paylaşıyorum. Paylaştığım ilanların çoğunda da Almanya dışından alımın kabul olduğu ilanları paylaşıyorum. Onu da altını çizeyim. Yani eğer Almanya'da iş arıyorsanız ister su tesisatçılığı olsun, ister mimarlık, ister mühendislik, yazılımcı ya da satış temsilcisi, aklınıza ne gelirse gelsin. Farklı farklı alanlardan iş ilanları paylaşıyorum Almanya Göç Instagram sayfasından ve Almanya üzerine tipler, bilgiler de veriyorum aynı sayfadan. O yüzden onu da ekstra takip etmenizi öneririm. Bu ilanı görünce aklıma geldi. Dediğim gibi bu tarz böyle iş ilanları ya da farklı hayat üzerine tavsiyeleri paylaşarak en azından sizlere de bir katkı sağlasın istiyorum.
Good, my.